Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bakıcıdan kaçacağız. Ailemiz bizi bir bakıcıya bırakmış galiba arkadaşlar. Ve biz de o bakıcıdan kaçmaya çalışıyoruz. Buradan git diyor. Biz de buradan gittik. Herhalde burada da bir çocuk var. O da oradan kaçamamış. Bize yön veriyor. Evet arkadaşlar, buradan yine kapıdan çıktık. Burada sivri sivri var. Bunlara basmadan ilerlemeye çalıştık. Buradaki merdivenlerde de dikenler var. Fark edilmesin diye arkadaşlar çok ileri gitmişim. Kapının ilerisine gideceğim diye düşündüm çünkü. Neyse. Zaten tekrar başladık. İyi ki checkpoint almıştık. Şimdi burada bir pencere var galiba. Buradan indik. Hayır. Labirent mi? En sevmediğim yer. Labirentler. Şu labirentleri hiç sevmiyorum. Çünkü yol bulamıyorsun arkadaşlar. Ama arkadaşlar bulduk. Bu sefer bu kadar uzun sürede bulmadık diyordum ama öldük. Nasıl öldük ya? Değmedik bile. Ama öldük arkadaşlar. Neyse. Şimdi buradan seksek gibi ama nasıl ya? Neden ölüp duruyorum ki? Daha dikkatli gitmeliyim demek ki. Şöyle yuvarlaklar var. Ay arkadaşlar düşüyordum, aşağı düşüyordum. Burada lazer ışınları var arkadaşlar. Bu lazer ışınlarını değmeyeceğiz. Bir bakıcı bize neden böyle kötü şeyler yapar ki? Arkadaşlar bıçak. Öldüm mü? Ne oldu? Ben neden böyle oldu anlamadım. Bıçak arkadaşlar. Yani tamam, mutfakta bıçak normal de yani mutfaktan küçüğüz resmen biz. Çatal var burada, kaseler, şişeler her yere dağılmışlar. Burada bıçaklar var arkadaşlar. Bu bıçakları değmeden geçmeye çalışacağız. Şimdi burada bir bulaşıklık var. Suya atlamadan geçtik şimdi. Hayır, en kötü yani en zor yerlerden birisi herhalde. Ama bir dakika, nasıl geçtim orayı bilmiyorum <laughs> ama içine bata çıka bata çıka geldim. Yani hangisi bilmiyorum şu anda <laughs> orada ama bata çıka bata çıka sonunda gittim. Burası neresi ya? Nereye gideceğim? Işınlandık. Buradan bir tele mi gideceğim? Ne yapacağım? Şöyle bir tele gitsem. Evet, bu tele gittim arkadaşlar. Buradan çapraz çapraz yerler var. Bu çapraz yerlerden <laughs> geçmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, geçtim. Şimdi nereye?
Bu evlerin bir yerin içine mi? Buraya mı? Buraya. Mış, tamam. Burada yosunlar var arkadaşlar. Galiba bir mağaraya geldik. Bu mağaranın içinde yosunlar var. Su da var. Acaba mağaranın içi deniz, göl gibi bir yer mi acaba? Buradan dışarı çıktık. Evet. Biri tepemizden hop diye geçiverdi. Acaba o bir şey mi almış? Ha, ileriden bir şey. Bakıcımız su toplanmış arkadaşlar. Ne çabuk bitti ya. Bitti arkadaşlar oyun. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Daha çok hangi tür videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Hoşçakalın.